Ağlıyor ve ölüyor. Zaman yüzünü eskitemez. Çünkü yüzü yok. Yok yüzlü palyaçonun giysisi olması gerektiği gibi oysa. Kabarık yakalar ve renk renk kareli tulumu. Yüzüyorlar. Saydam ve ılık suyun içinde şiddetle. Yukarıdan görülüyor bedenleri yarım. Belden aşağıları yok. Hızla kayıyorlar sıvının içinden. Aşağıya vardıklarında kollarıyla tırmanıyorlar kesik bedenlerini yukarı çekerek adamlar. Benle benim aramdaki farkı görebiliyor musun? Ölüm yaşayabilmek için sonsuzca kaçındığımız ama sözcükleri yaşatabilmek için kucak açtığımız. Deniz tepiniyor. Akıl hastanesinde gidişat üzerine sorgulamada hastalardan biri: Hepiniz bir gün buraya geleceksiniz, gelecek, geleceksiniz, gelecekler demiş. Kafka insan vücudundaki karanlığı görmüştü yalnızca. Işığı, aydınlığı gözden kaçırmıştı. Çöl rengi elbise giydim. Beden kaç atom barındırıyorsa o kadar da anlam ve sembol taşır. Hücrelere çok önceden /her zaman/ zaten işlemiş, işlenmiş sözcük ve arzu.